Nereye gitmiş? Şöyle bir bakayım. Kürsünün arkasına mı saklanmış? Kapı arkasına mı gitmiş? Nereye gitmiş? Bakayım. Siz görebildiniz mi? İnsan hakları diye bir şey varmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Açalım pilot ışığı arkadaşlar. Küçük bir arayışla başladık. Malum 10 Aralık İnsan Hakları Günü vesilesiyle bir araya geldik bir kez daha. Ancak öyle bir kavram ki bu, kocaman. 10 Aralık İnsan Hakları Günü. Yaptığı işe bakıyorsun. Şu kadar mı? Var mı? 1990'ların sonuydu. Yine aynı şeyleri konuşuyorduk. 3 aşağı 5 yukarı kabaca. Abilerimiz toplantılar yapıyordu. Biz o toplantıları büyük bir merakla takip ediyorduk, iştiyakla. Nasıl çözümler bulacağız bu işlere? Nasıl gerçekten yaşam hakkı herkese eşit bir şekilde verilebilecek? Nasıl gerçekten eğitim hakkı herkes için sağlanabilecek? Nasıl gerçekten inanç hürriyeti sağlanabilecek? Bunu sadece sınırlarımız içinde düşünmüyoruz tabii. Bugün ne konuşuyoruz? Ukraynalılar için insan hakları var. Değil mi? Yeşil gözlüler diye mi? <laughs> Böyle bir şey daha. Sarışınlar diye mi? Garibim Filistinliler için ne var? İnsan hakları mı var? Ya da katil Putin olunca Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden tutuklama kararı şak diye çıkabiliyor. Hani diyorlardı ya, şak diye emrediyorum, tak diye yapıyorlar. Öyleydi. Yani Netanyahu ile alakalı tutuklama kararı çıkartana kadar Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin savcısına neler yaşattılar. Tehdit etmedikleri hiçbir şey kalmadı. Küçük çocuklarıyla bile tehdit ettiler adamı. Neyse. İşte öyle bir gün için, 10 Aralık İnsan Hakları Günü için 14 Aralık'ta bir kez daha bir aradayız. Geçmiş dönemde bendeniz gençken, şimdi yaşlı bir <laughs> kardeşiniz ve gençlerin abisi olarak efendim şöyle konuşurduk hep. Ya dünyada hiç insan hakları ihlali kalmasa da, hiç insan hakları ihlaliyle alakalı çalışma yapmak zorunluluğu kalmasa da şu derneği bir kapatsak, bu işe mali kaynak bulmaya çalışan abilerimiz o mali kaynakları başka işler için harcasa vesaire falan diye. Hani beyaz yakalıların kafe açma hayali gibi bir şey. Öyle bir hayaller vardı. Hala var o hayaller maalesef.
Bir kez daha birlikteyiz. İnşallah Allah ilerleyen dönemde en azından buradaki o küçük çocuklar için, bebekler için 10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü'nü sadece insanlık ailesi bu konuyu nasıl çözdü ve artık bununla ilgili sorun kalmadı diye bir anma günü şeklinde idrak etmeyi nasip eder o çocuklara diyelim. Ben lafı uzatmayayım. Ev sahibimiz MAZLUMDER İstanbul Şubesi Başkanı Avukat Yasin Dıvrak efendim selamlama konuşması için kürsüye davet edeyim ve buradan uzaklaşayım. Buyurun Yasin Bey.
Saygıdeğer misafirler, sevgili Mazlumderler. Her yıl geleneksel olarak icra ettiğimiz İnsan Hakları Gecemize hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli misafirler, İnsan Hakları adına bütün değerleri tükettiğimiz, çocuklarımıza miras bırakacak insan hakları namına bir şey bırakmadığımız zamanlardan geçiyoruz. 7 Ekim 2013 tarihinden bu yana canlı yayınlarda bir milletin yok edilişini izliyoruz. Filmlerde dahi izlediğimizde yüreğimizi dağlayan, vicdanen kabul edemediğimiz sahneler her gün canlı yayınlarda bizlere izletiliyor. Soykırım ya da insanlığa karşı suç tanımının dahi hafif kaldığı vahşet görüntülerine maalesef her gün bir yenisi daha ekleniyor. Dünyayı yönetenler her birimizden Gazze'de yükselen çığlığa sessiz kalmamızı, İsraillerin insansı hayvan benzetmesi yaptıkları Filistin halkının yok edilişini izlememizi bekliyorlar. Oysa büyük puntolarla yazdıkları uluslararası metinlerde bize savaşın dahi bir hukukunun olduğunu, savaşta dahi masumların, sivillerin, çocukların, kadınların katlinin yasak olduğunu öğrettiler. Dünyanın cari hukuk sistemleri masum insanların katlini yasaklarken, tüm kutsal kitaplar suçsuz insanların öldürülmesini lanetlerken, Gazze'de işlenen insanlık suçlarına karşı somut adım atmaktan imtina ettiler. Allah'ın Maide suresi 32. ayette açık şekilde uyardığı şekilde, inandıkları kutsal kitapta Tanrıları Hazreti Musa'yı Sina Dağı'na çağırdığında öldürmeyeceksin emrini verdiği halde pervasızca bu suçları işlemeye devam ettiler ve devam ediyorlar.
7 Ekim'den bu yana İsrail doğrudan hastaneleri bombaladı. Çocukları ve kadınları katletmekten geri durmadı. Okullar, kutsal mekanlar, camiler, kiliseler bombalandı. Bu zulmü dünyaya duyurmak isteyen gazeteciler öldürüldü. Yardım kuruluşlarının yardım konvoyları bombalandı. Masum bir çocuğun katlinde arzın titremesi gerekirken sırf Gazze'de doğdukları için binlerce çocuğun bedenleri kimyasal silahlarla paramparça edildi. Bugün Gazze'de yaşananlar dünya insanlık tarihinde kara bir leke olarak yerini aldı. Tüm bunlar yaşanırken sırf servetlerine servet katma gayesinde olanlar İsrail ile ticaretlerine dahi son vermediler. Yaptığımız araştırmalarda Türkiye'deki resmi verilere göre bomba ve silah yapımında kullanılan ham madde ihracatında ciddi artış olduğu halde bunu bizlerin gözlerinin içine bakarak yalanladılar. İsrail'le ihracat yapanları TCK gereği suça iştiraktan veya en azından suça yardım nedeniyle cezalandırılması için suç duyuruları yaptık. Bu suç duyurularımızın akıbeti halen belirsiz. Halen savcıların önünde beklemekte. Ticareti sona erdirin diye sokaklara çıkanlar gözaltı, tutuklama ve benzeri yollarla susturulmaya, hukuk eliyle terbiye edilmeye çalışıldı. Gerçekleri görünmez kılmakla, gerçekleri haykıranları susturmakla vicdanlarını rahatlatabileceklerini düşündüler. Tüm bunlara rağmen bu gecede olduğu gibi ümitsiz değiliz. Tüm bunlar yaşanırken dünyanın her coğrafyasında onur, izzet ve şeref sahibi insanlar bu zulme ortak olmamak adına susmadılar. Hükümetlerine rağmen yüz binlercesi sokaklara dökülüp bu zulmü haykırdılar. Bugün burada yalnızca birkaçına ödül vereceğimiz insanlardan kimileri canlarıyla, kimileri mallarıyla bedeller ödediler. Kimileri işlerini kaybetme pahasına onurlu duruşlarından vazgeçmediler. Geleceğe dair ümitlerimizi yeşerten tüm bu insanları huzurunuzda saygıyla selamlıyorum. MAZLUMDER olarak 7 Ekim'den bu yana hemen her ortamda Filistin halkına yapılan zulme karşı çıktık. Bu kapsamda suç duyurularında bulunduk. Gazze'de yaşanan insanlık dramını tarihe not düşmek adına Gazze raporunu hazırladık. Buradan bu süreçte emeği geçen tüm mazlumderlilere, gece gündüz emek veren genç arkadaşlarımıza ayrıca teşekkür ediyorum.
Zulmün gölgesinde buruk bir biçimde icra ettiğimiz İnsan Hakları Gecemize tekrardan hepinize hoş geldiniz diyor. Gecemizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Hoş geldiniz.
Kıymetli başkanımıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Çok kısa ve veciz bir selamlama konuşması oldu. Onun da konuşmasında değindiği gibi aslında isterseniz insan korkuyor ya. Yani şöyle korkuyor. Hazreti Adem'in oğulları Habil ile Kabil hadisesinden sonra ilk insan kanı damlası yeryüzüne düştüğünde rivayet odur ki arz titriyor. Yani yer sallanıyor. Şimdi insan kanı dünyanın dört bir tarafında oluk oluk akmasına rağmen hiçbir şey olmuyor. Bu tepkisizlik olabilecek çok büyük bir gazabın sessizliği mi, yoksa biz insanoğlunun sessizliği yüzünden mi acaba Allah-u Teala aynı sessizliği tercih ediyor?